Merhaba arkadaşlar. Bugün buton yapımlarını göstereceğim. Sudan baloncuk çıkartmayı göstereceğim. Çivi gizlemeyi göstereceğim. Yeni gelen editör eşyalarımızı göreceğiz ve çiviyle yazı yazmayı göstereceğim. Şimdi buton dediğimiz böyle bir mekanizma. Fareler bu zemini aşağı indirdiği zaman bu zeminimiz buradaki geçersiz sürtünmeli zemine değdiği zaman buradaki zeminimiz de gidecektir. Ve bunun altına gördüğümüz gibi peynir falan da gizleyebiliriz. Evet, şöyle bir şey olacak. Gördüğümüz gibi peynirimiz çıktı ortaya. Bunun için ilk önce bir adet farelerin indireceği zemin yapıyoruz. Ağırlığını on yapıyoruz. Sabit açısını bir yapıyoruz. Çizgisel ve açısal düşüşünü sonuna kadar dokuz yapıyoruz. İstediğimiz gibi bir yere yerleştiriyoruz. Sonra bir yan olarak bir hareketli zemin yapıyoruz. Bu geçersiz sürtünmeli zemine değecek olan zeminimiz. Ağırlığını bir yapıyoruz. Sabit açısı normal kalacak, sıfır. Çizgisel ve açısal düşüşünü sonuna kadar dokuz yapıyoruz. Dik olacak bir zemin yapıyoruz. Ağırlığını ve ağırlığını çizgisel ve açısal düşüşünü sonuna kadar dokuz yapıyoruz. Sabit açısını bir yapıyoruz. Buradaki giz-, yani peyniri kapatacak olan zeminimiz hareketli zemin yapıyoruz. Ağırlığını sonuna kadar dokuz yapıyoruz. Sabit açısını bir yapıyoruz. Çizgisel ve açısal düşüşünü de sonuna kadar dokuz yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu zemine değdiği zaman hepsi gidecektir. Görüldüğü gibi. Buton yapımı böyle. Şimdi değildiği zaman ve değilmediği zaman giden zemini göstereceğim. İlk önce normal bir hareketli zemin yapıyoruz. Yine biz tekrar bir mekanizma oluşturalım.
Eğer bu zeminimizin ağırlığını negatif yapmazsak bu geçersiz sürtünme zemin değer değmez gidecektir. Bakın gördüğünüz gibi. Ama ağırlığını böyle yapıyoruz veya diğer zeminlerle karışmasın. altı yapalım sonuna kadar. altıyı arıyoruz. Eksi altı yüz altmış altı yapıyoruz. Tekrar kopyalayıp oyunu yüklüyoruz. Evet, zeminimiz değecek negatif ağırlıklı. Evet, şu anda gitmedi gördüğünüz gibi. Ama fareler değdiği zaman gidecektir zemin. Bakın. Ama eğer negatif yapmazsak ağırlığı bu şekilde hemen zeminimiz gidecektir. Evet, bu sefer sudan baloncuk çıkartmayı göstereceğim. İki tane bulut zemin oluşturuyoruz. Uzaklıkları bu şekilde olsun, fazla uzak olmasın. Bir su zemin oluşturuyoruz. Bulut zeminlerin zıplatma oranlarını beş yapıyoruz. Fazla yaparsak flash çökebilir. Bir tane gizemli işaret koyuyoruz. doksan derece çeviriyoruz. Ve görüldüğü gibi böyle her tarafa gizemli işaret koyduğumuz zaman her taraftan baloncuk çıkacaktır. Çivi gizleme. Bir hareket izleme yapıyoruz. Herhangi bir büyüklükte. Bu özellikler size ait. Sadece zemini ön plan yapıyoruz. Z'yi sıfır yapıyoruz. Z ayarını. Ve çiviyle sabitliyoruz. Tabi tek çiviyle durmayacağı için şöyle bir I P'nin gelişini yapalım. Bakın. Eğer Z'yi üst yaparsak çivimiz gözükebilir. Evet. Ön plan yapıyoruz. Z ayarını sıfıra getiriyoruz. Birkaç zemin daha eklersek yine aynı şekilde hepsinin Z'sini sıfır yapıyoruz.
Ön plana alıyoruz ve Z'yi sıfır yapıyoruz. Bunun da aynı şekilde Z'yi sıfırlıyoruz. Evet, görüldüğü gibi gözükmüyor çivilerimiz. Tabi bu zemin olduğu için biraz şeffaf, o yüzden gözükebilir. Yeni terör eşyalarımız var. Yeni güncelleştirme geldi. Onlara görelim. Evet, bazı zeminlerin renklerini değiştirebiliyoruz. Bu şekilde. Evet, yeni zeminlerimiz bunlar. Bunlar ile yeni haritalar yapabiliriz tabi. Bu şekilde. Ve çiviyle yazı yazma. Ya ok işaretleri olabilir, yazı olabilir. İlk önce bir hareketli zemin yapıyoruz. Sabit açısını bir yapıyoruz. Aynı zeminden kopyalıyoruz ve iç içe geçiriyoruz. Bu zemine istediğimiz şekli yapalım. Fakat kırmızı çivi yapmayın, yoksa zemini sabitler. Bu şekilde bir şeyler yapalım. Sonra zeminlerimizi doksan derece çeviriyoruz. Alt tarafına bir trambolin zemin yapıyoruz. Ve üstüne de normal bir zemin yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi zeminimiz hazır. Peki bu gelişle mesela üstüne bir zemin de ekleyebiliriz. Evet, gördüğü gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi günler.